Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Car Simulator 2 oynuyoruz. Tabi Lada Samara'ya bakmayın. Size hızlı bir araba tavsiyem olacak arkadaşlar. Oyun açılsın. Tabii ki oyuna ilk başlayanlar için söylüyorum. Yani 200'ü görsen yeter diyorsanız ilk oyuna başladığınız zamanlardan size bir araba tavsiyem olacak. Tabii ki Lada Samara değil, Lada Samara'da kaldık. Gidelim. Diğer garaja gidelim. Bizim diğer garaj ne tarafta? Bu yolun sonunda, tamam. Bir benim diğer garaja doğru gidelim. Diğer garajda size göstermek istediğim bir araba var. Şuralardan bir geçelim hızlıca. Zaten buradaydı benim garaj ve evet. Şuraya gelelim. Garajı açalım. Şöyle. Şu gördüğünüz yeşil araç arkadaşlar. Ben onu tabi modifiye ettim. İlk aldığınızda öyle olmuyor. Aracı ikinci el pazarından bulabilirsiniz. Hangi ikinci el pazarı derseniz. Şimdi siz, oyundaki ilk garaj ya burası ya burası, tam hatırlamıyorum. Şurada uzun bir yol var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada kare kare bir sürü şey var. İşte buraya gelmeden şuradaki pazarlama alanı var gördüğünüz gibi. Yüzde işareti var. Bir adam var. Yeşil. Oraya giderseniz orada var. Bu Lada'yı falan da ben oradan aldım. Tabii ki eğlencesini aldım yani. Hiç işime yaramayan bir araba. Benim şu an en çok işime yarayan araba bu. Siz aldığınızda da rengi mavimsi bir şey oluyor hatırladığım kadarıyla. Ama çok da iyi hatırlamıyorum. Çıkamadık, evet. Lada'yı ittirelim diyeceğim. İttiremedik. Yani araba 200'ü geçiyor. Şuradan bir kurtulabilsem göstereceğim. Bastım gaza. Ve bayağı bir hızlı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Her zamanki gibi baskınımızı yiyoruz. Sorun değil. Şöyle bir hızlanalım. Tabii benim cihazım da biraz kasıyor. Grafikleri yükselttim. Şöyle bir dönebilsem son hızını göstereceğim de düz bir yol yok. Ve kazamızı da yaptık. Yani 200'ü geçiyor ama arkadaşlar. Düz bir yol bulsam göstereceğim. Tabii oyuna yeni başlayanlar için. Oyuna devam edenler, ben de yani devam etmiyorum oyuna. Yani nasıl söyleyeyim, ben de yeni başladım. Daha beceriksizim. O yüzden bu araba benim en iyi arabam.
Gördüğünüz gibi 210 oldu. 210'u geçiyor. Ve ikinci el pazarında böyle görev yaparak kazandığınız paralarla kolay alabileceğiniz bir araba. Hiç görev yapmayıp boş boş dolaşıyorsanız o zaman biraz şey olabilir, zor alabilirsiniz. Ama hileli falan indirenler de olabilir aranızda. Onlar zaten direkt lüks araba alır. Bunu alacağını sanmıyorum. Ama arabayı bir de şeye giderseniz modifiyeciye ucuza bir boyatsanız, bir jant alsanız bence güzel bir görüntüsü oluyor. Ben gayet sevdim ilk aldığımda. Ondan sonra araçta kısa bir özellik daha bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle bir inelim. Şuradaki plakayı kaldırıyorsunuz. Burası yakıt alma şey oluyor. Yakıt deliği. Bagaj magaj böyle. Klasik araba zaten. Kaput da böyle açılıyor. Tabi kaput delik. Buradan motor çıkıyor. Daha güzel görünüyor. Eskilerin Mustang diye biliyorum. Olmazsa olmaz. Bir baskın daha yedik. Sorun değil. Yani şöyle dörtlüler yanınca geri vites ışığının orada yanıyor. Geri viteste de burası yanıyor zaten. Aracın da çok özelliği yok arkadaşlar. Şöyle farları falan şekilli yanıyor. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Daha uzun videolar atmaya çalışacağım. Vakit olmuyor. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir köşeye çekelim. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.